Bu 29 Şubat'ta İsrail'in yaptığı bir olayı vereceğim. Sizin de paylaştığınız, lütfen ekrana getireceğim.
Ya o vahşeti, bunları ben görmek, yani gerçekten ben rahatsız oluyorum.
Ya bu insanlık dramı. Ama hocam yani vermek gerekiyor.
Yani ya karınca sürüsü gibi.
Böyle gözünün içine sokmak gerekiyor insanların.
Ya karınca mı bunlar ya? Karıncaya bile ben, bakın Kur'an-ı Kerim'de Neml suresi var, karınca suresi. Askerler giderken karınca sürüsünün üzerinden geçmesinler diye Hazreti Süleyman onları uyarır. Bakın Hazreti Süleyman bir Beni İsrail peygamberidir. Karıncaları ezmemeleri için askerlerinin yolunu değiştirir. Bunları <laughs> drondan görünce karınca zannederler ama karıncalara bile merhamet etmemiz gerekirken aç insanları öldüren bir vahşet. Yani bu Hitler'i kıskandıracak bir saldırı. Kaldı ki Filistin topraklarını işgal ediyorlar. Yani sizin o gençlik yıllarınızdaki Filistin direnişine karşı sol ilgiyi düşünürseniz, yani bu, ama bugün CHP Hamas'ı terör örgütü ilan ediyor ve İsrail'e karşı bir açıklama yapmıyor. Biden'ın, hani dikey yatay bölünme diyorum ya, Özgür Özel Biden gibi düşünüyor. Ve bu olaylar olurken
Hocam sizinle bu konuyu farklı tartışabilirim ama konumuz bu olmadığı için bunu hiç bu konuya girmeyeceğim, tartışmayacağım sizinle.
tamam. Yani siyasilerin genel yapısı.
Ama bir şey özellikle bugün yaşanan bir gelişmeyi anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Rusya'da Putin'in talimatıyla Dışişleri Bakanı El Fethi ve Hamas'ı bir araya getirdi Moskova'da.
Evet.
El Fethi ve Hamas'ı bir araya getirdi. Dedi ki Filistinlerin bağımsız bir devlet kurma ve Doğu Kudüs'ün başkent edilmek şartıyla devlet kurmak hakkıdır ve elimizden gelen tüm çabayı da sarf edeceğiz. Şimdi sorum şu. Ya Rusya bunu ta Moskova'dan El Fethi ve Hamas'ı bir araya getirirken Orta Doğu'da Müslüman ülkeler, ümmetin liderleri, yani kimlerse bunlar, ya bunu yapamıyorlar mı? Bunu beceremiyorlar mı Allah aşkına?
Şimdi bu oyun, bakın bu Dahlan senaryosu Kuşner tarafından örgütlenmişti. Tam bir tuzak. Yani burada Filistin Kurtuluş Örgütü'nde Abbas'ı tasfiye edip yerine Siyonist bir Filistinli'yi, Gazze'de doğan Dahlan'ı getirmek istiyorlar. Dahlan, Birleşik Arap Emirliği'nde Suudi Arabistan ve Mısır'la birlikte çalışıyor. Doğu Kudüs dedikleri, Kudüs şehrinin içerisinde dar bir alanda silahsız, Ve İsrail'in sınır boylarına yerleştirilmiş bir kalkan gibi Lübnan'daki bu projenin arkasında bir falanjist bölge var. O İsrail'e katılacak. Bir de Hizbullah bölgesi var. O tahliye edilecek. Öbür taraftan Suriye Beka tartışmalı biliyorsunuz. Beka'ya İsrail ben istemiyorum, yan cebime koyun diyor. Filistin devletini bugünkü topraklarından çıkarttığı gibi kendi daha da genişleyerek, ki bunu Birleşmiş Milletler'de gösterdi. Şu anda Ürdün nüfusunun %70 civarında Filistinli. Ürdünlere bu Filistinliler sizi fazla rahatsız ediyor. O sınır bölgesinde bir koridor, yine sizinle de bir kanton anlaşması yapsınlar. Filistin'i buraya yerleştirelim. Sina'yı da Mısır'ın borçlarına karşı alıp orada Gazze'yi önce Filistin kamplarında Birleşmiş Milletler'in yapacağı kamplara göçertmek, bunu yaparken terörist ilan ettiği Kassam ve Hamas üyelerini tutuklamak ya da infaz etmek, geri kalanlarını ise mesela Türkiye'ye 1 milyon kadar mülteci gönderilmesi ve bunların o mayından boşaltılmış alana yerleştirilmesi ve İsrail'in de orada organik tarım yapıp bu Filistinlilere iş vermesi, onların iskanı.
Yani bu İsrail'in Golan'da bulunan mayınları temizleme olayını böyle anlatıyorsunuz.
İsrail projesi, Habat projesi bu. Yani bunun bakın, İsrail Cumhurbaşkanı Ankara'ya bunun için gelmişti. Tayyip Bey de Yeni Delhi'den sonra New York'a gittiğinde orada Netanyahu'yla bunu konuştu. Ve Filistin Kurtuluş Örgütü'yle Hamas temsilcileri Ankara'daydı. Eğer Tayyip Erdoğan bu projeye bunları ikna edebilseydi ki görüşmeler devam ederken Kassam bu Siyonist komployu bozmak için hemen hareket etmesi gerekiyordu. Bunun üzerine Netanyahu gelemedi. Eğer FKÖ ile Hamas bu Dahlan senaryosunda anlaştırılmış olsaydı, yani bundan sonra Kudüs'te Müslümanları coplayacak olan İsrail polisi olmayacaktı. Bu silahtan arındırılmış ikinci sınıf bir devlet olarak İsrail'le de ebedi barış anlaşması imzalayacak. Ve bunu eğer Tayyip Erdoğan yapsaydı daha önceki Golda Meir döneminde olduğu gibi Nobel Barış Ödülü bile verebilirlerdi. Tayyip Erdoğan Bu Kassam'ın hareketinden sonra Hamas'ın bir saldırıya uğramasından endişe ettiği için onları Katar'a gönderdi biliyorsunuz. Daha sonra ne olacağını görüşmek için aslında Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır'a gitti. Çünkü <coughs> bugün İsrail'in Rusya'da yaptığı ki bakın İsrail Rusya ile Ukrayna konusunu da konuşuyor. Ukrayna senaryosu bitti. Amerika bölgeden çekilmek istiyor ama çekilirken o silahlarını da birilerine bırakarak ve hatta bazı adalara da bundan da cüret ve cesaret alarak Kıbrıs karasularını genişletmek, adalar üzerinden bir karasularıyla Türkiye'yi plajlarının dışına çıkartmayacak şekilde sınırlandırmak istiyor. Hani dün Yunanistan'da dost kardeş oluyorduk ya. Şimdi neydi? Cumhurbaşkanı gelmişti. Bu süreci başlatılacaklardı. Netanyahu gelecekti. Burada ön protokol imzalanacak. Tayyip Erdoğan da gidip Kudüs'te Filistin-İsrail barış anlaşmasını imzalayacak. Ve bu devlet Filistin topraklarında kurulan bir devlet değil. Lübnan, Suriye, Ürdün ve Mısır'dan alınan ama bütün Sina'yı alacaklar. Geçici olarak Gazze'yi boşaltıp Gazze'ye de başka bir petrol koridoru açma senaryoları vardı. O Gazze ve Kıbrıs üzerinden bir defa
Aslında yeni Lübnan'ın Beyrut'u.
hem öyle bir, yani Birleşik Arap Emirliği gibi bir yer yapma fikri var. Bir de bütün o şeyden baktığınızda hani öncelikli alan mavi vatan dediğimiz şey var ya, murahhas bölge politikası, İsrail Kıbrıs koridoru üzerinden o petrol havzasını da kendi kontrolüne almak istiyordu. Kurulacak olan İsrail devleti değil. Tamamen kukla, her şeyini İsrail'in belirlediği, garantisinin de Birleşmiş Milletler tarafından sağlandığı, İngiltere'nin, Avrupa Birliği, Amerika'nın, Çin ve Rusya'nın şu anda Güvenlik Konseyi'nin kararıyla ihtilafların çözüldüğü bir kukla devletçik icat edilecekti. Bu senaryoyu şu anda Suudi Arabistan da götüremedi. Mısır'da çözemedi. Görüşmeler orada da kilitlendi. Halklarından çok ciddi direniş var. Belki Veliaht Prens eğer <coughs> bu reformlarıyla biraz Arap dünyasında destek görürse o bu senaryonun yeni patronu olabilir. Burada asıl ilk başlatan bunu Kushner. Yani Trump'ın Dahlan senaryosu Aslında Kushner'in takip ettiği senaryoydu. Burada yeni Büyük Orta Doğu projesi içinde Büyük İsrail projesini barındırıyor. Bunun birinci etabı mevcut topraklarını legalleştirmek. İkinci etabı tabii Kudüs'ün bugünkü Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yer, bu eski yapı, siz daha güzelini yapın, daha fazla para veririz. Oraya Süleyman Mabedi'nin inşası ikinci etap. Üçüncü etap Arz-ı Mevut coğrafyasının. Çünkü zaten onu haritada da gösterdi Netanyahu. Bu da Türkiye Nil'le Fırat arasının kontrole alınması. Ondan sonraki etap da Kırım'dan başlayarak Kafkaslardan, Hazar'ın iki yakasından aşağıya inerek Basra'ya kadar uzanan Yahudi olmayan Musevi toplulukların Hazara ve Karay formatında Nuhi yasalar çerçevesinde ikinci sınıf bir İsrail yönetimi oluşturulması. Yani Yahudi devleti oluşturulması. Çünkü Karaylar Yahudi değil, Musevi ya da Pakradunlar, Ermeni ya da ne bileyim mesela Sabataylar Yahudi de Kürt Yahudileri dediğiniz daha çok Musevi.
Hocam Musevilerle Yahudiler arasındaki fark ne? Çok özür diliyorum.
Biri ırk, biri din. Yani bu Hristiyanlıkta ve Yahudilikte özellikle Ortodoks, mesela ikisi de Ortodokstur. Rum Ortodoks, Türk Ortodoks ya da Süryani Ortodoks, Ermeni Ortodoks.
Her Musevi Yahudi değil midir?
Hayır, işte Karaylar Türk oldukları halde Karaim Türkleri Musevidir, Yahudi değildir. Yahudi, geleneksel Yahudilik bunu kabul etmiyor. Bunu bir kan meselesi, ırk meselesi olarak görüyor. Ama Türkler biz yaptık oldu dediler. Şimdi bunu İsrail kendi lehine kullanmak istiyor. Bunlar masonlukta hani tavutluğa yatıp uyanıp tekrar bunlar Musevi olarak Yahudilikle üvey evlat olarak aileye katılıyorlar.
Evet hocam.
Bu
Hemen evet hocam.
evet.
Bir hemen bir
Yani Rothschild de buna yatırım yapıyordu.
Rothschild'in de tabii ki bu altın firmasının arkasında olduğu da söyleniyor Rothschild'in, rahmetli Rothschild'in, yani büyük Rothschild açısından.
Evet, evet. <coughs> Ateşi bol olsun.